Hmm. Ah, sabah olmuş. Ah, her tarafım da ağrıyor. Bu rezalet bir his. Keşke sıcacık bir yatağım olsaydı. En azından yerde yatmazdım. Of be. Anlamıyorum dostum. Herkesin çok güzel evi arabası var. Benim sahip olduğum tek şeyse bir çöplük. Evet bir çöplük. Ben bunu hak edecek ne yaptım ki? Adamım, ben kesinlikle zengin olmayı hak ediyorum. Hatta çok zengin olmayı hak ediyorum. Bu şehirdeki en çok zengin olmayı hak eden insan benim. Aman be mavi. Tamamen kendini kandırıyorsun. Hadi git kendine bir iş bul ve para kazan. Bu şekilde olmaz. Hayat geçmez ki böyle. Gidip kendime yapabilecek bir şey bulmam lazım.
Bugün keyfim çok yerinde. Çünkü beş lira param var. Markete girip dilediğim her şeyi alabilirim sanırım. Şimdi markete girme zamanı. Sanırım istediğim cipsi alabilirim. Çünkü çok fazla param var. Aman Allah'ım, şunun fiyatına da bak. yirmi lira bir cips olur mu?
Buyurun beyefendi, ne bakmıştınız?
Hanımefendi, ben cips almak istiyordum ama hepsi çok pahalı. Benim bunlara param yetmez ki.
Beyefendi, yeterli paranız yoksa alamazsınız. Bu konuda yapabilecek bir şeyim yok. Çok üzgünüm.
Ama hanımefendi, gerçekten çok heyecanlıydım. Tek istediğim sadece bir cipsti.
Benim de istediğim bir sürü şey var ama hiçbiri olmuyor. Çok da umurumdasın sanki.
Ama hanımefendi, gerçekten o kadar çok açım ki her an bayılabilirim. Ah, bayılıyorum.
Ne yani? Duygu sömürüsü mü yapıyorsun bana? Bayıldığın için bedava yemek vereceğimi mi sanıyorsun? Çok yanılıyorsun. Kalk hemen defol git buradan.
Hadi ya, hiç şansım yok mu? İnanmadın mı? Hiç mi inanmadın?
Hemen buradan koşarak gitmezsen polis çağıracağım.
Ne? Polis mi?
Allah'ın fakiri ya. Bu fakirleri de hiç sevmiyorum ben.
Eh dostum, kendime iş arayacaktım ama sanırım iş aramadan önce birazcık dinlenebilirim. Sadece birazcık ama işten falan kaçtığım yok gerçekten. Hem dinlenmek herkesin hakkı değil mi? Dinlenmeden nasıl çalışabilirim ki? Daha gün yeni başlamış olabilir ama bu dinlenmeyeceğim anlamına gelmez. Gidip şurada birazcık oturayım. Selam. Sizlere bu videoları hazırlamak için gerçekten çok fazla uğraşıyorum. Siz de emeğime karşılık video like atıp kanalıma abone olup üstüne bir de bildirimleri açarak beni mutlu edebilirsiniz. Tüm bunları yapanların umarım bir gün Ferrari'si olur.
Bir sürü de cipsler olsun.
Olsun olsun. Hadi videoya devam edelim. E, merhaba, oturabilir miyim?
Ee, oturdun zaten.
He, kalkayım mı yani?
Hayır hayır, öyle demek istemedim. Sadece bugün biraz keyfim yerinde değil de ondan dolayı.
Oh, senin de mi keyfin yerinde değil? Ben de bu şehirdeki mutsuz tek insan benim sanıyordum. Senin gibi biriyle tanıştığıma sevindim.
Sen de mi mutsuzsun? O zaman seninle beraber ağlayabiliriz.
Ağlamak mı? Dostum bayılırım. En sevdiğim aktivite.
Sen biliyor musun? Ben günde beş litre ağlıyorum.
O da bir şey mi be? Ben günde tamı tamına on litre alıyorum. Hatta bu suyu içme suyum olarak kullanıyorum. Duş alıyorum. Elimde kalanlarla da yoldaki ağaçları suluyorum.
O da bir şey mi? Büyük Brookhaven Gölü var ya, orayı ben ağlayarak doldurdum.
Heh, büyük iş yaptığını mı sanıyorsun? Dinle. Hani bir kere şehrin kanalizasyonları dolmuştu ya, taşıyordu hatta. İşte onu ben... Eh, neyse boşver. Konumuzun bununla bir alakası yoktu galiba.
Tamam tamam, senle de yarışılmıyor. Sen kazandın, pes ediyorum.
Heh, o da bir şey mi? Ben bir keresinde öyle bir pes etmiştim ki.
Ha ha şey, sen gerçekten pes ediyorsun. İşte bu dostum. Seni alt edeceğimi biliyordum. Mavi hiçbir zaman kaybetmez. Hiçbir konuda. Konu kaybetmek olsa bile eminim ki senden çok daha iyi kaybederim kaybetmek istesem.
Amacım seninle yarışmak değil. Ama sadece ikimizin de aynı durumda olduğunu görüyorum.
Ah, sanırım haklısın. İkimiz de fakiriz değil mi? İkimizin de hiçbir şeyi yok. Gözyaşından başka.
Ama ben senden daha fakirim. <laughs>
Haydi ama bu imkansız. Benden daha fakir olamaz. Kimse olamaz. Çünkü hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim. Yiyecek yemeğim bile yok.
Az önce markete gittim ve neyle karşılaştım biliyor musun? Bir cips yirmi lira olmuş. Benim sadece beş liram vardı ve ben şu an çok açım.
Anladım dostum. İkimiz de vasat haldeyiz. Cebimizde harcayabileceğimiz beş kuruşumuz bile yok. Ama bu bu şekilde devam etmez. Bir şeyler yapmamız lazım. Zaten ben de tam bir şeyler yapmak için yola çıkmıştım ama sonra oturayım dedim. Sen de beni lafa tutuyorsun. Fakirsem senin yüzünden fakirim ben.
Nasıl yani? Sen para mı kazanacaksın? Ama para nasıl kazanılıyor ben bilmiyorum.
Para kazanmak çok kolay. Yapman gereken tek şey çok çalışmak. Bizim yapmadığımız gibi.
Peki biz ne iş yapabiliriz ki? Ben hiçbir iş yapmayı bilmiyorum.
Orası kolay iş. Ben çünkü şey yapmayı biliyorum. Şey em, e, e, ben de bilmiyorum.
Hiçbir iş yapmama işi yapsak nasıl olur? En iyi bildiğim bir şey bu sonuçta.
Hayatım boyunca bu işi yaptım. Ama hiçbir şey kazanmadım. Hadi gel dostum, birazcık yürüyelim. Gel bakalım, bir fikrim var.
Nasıl bir fikrim var? Hemen anlat. Çok heyecanlandım.
Orasını bana bırak, gel. Kolay gelsin. Bir şey sorabilir miyim?
Mesai saatlerimiz dışında soru sormak yasaktır.
He, mesai saatleri dışında mısınız? Çalışıyorsunuz sanıyordum.
Hayır, şu an mesai saatleri içerisindeyiz. Soru sorabilirsiniz. Ben sadece hatırlatayım dedim.
Aa, şey soracağım. Bu arada senin adın neydi? Ben senin adını bile bilmiyorum.
Tanıştırayım. Ben dünyanın en mükemmel insanı Mavi ve en fakir.
Evet beyler, saçma sapan muhabbetlerinizi mi dinleyeceğim ben? Niye geldiniz buraya? Meşgul etmeyin beni, müşteriler bekliyor.
Gerçekten Mavi, biz buraya neden geldik? Kafandan ne geçiyor?
Kafamda çok büyük planlar var. Seninle çok büyük işler başaracağız. Ama bunun için birazcık paraya ihtiyacımız var. O yüzden de kredi çekmemiz lazım. Kredi çekmeye geldik bankaya. Bir nevi borç para alacağız diyebiliriz.
İyi de bize hiç borç para vermezler ki. Üstümüze başımıza baksana, hep yırtık.
Hiç öyle düşünme. Buradaki çalışanlar o kadar düşüncesiz insanlar değiller. Bizi dış görünüşümüze göre yargılamazlar, değil mi?
Gerçekten size borç para vereceğimi mi düşünüyorsunuz?
Evet.
Bakın bu para bizim için gerçekten çok önemli. İş kuracağız. Bu parayı burada kullanacağız. Lütfen bizim önümüze engel çekmeyin.
Demek bu parayla çok önemli bir iş kuracaksınız ha? Peki nasıl bir iş kurmaktan bahsediyorsunuz?
Bilmem. Orasını daha düşünmedik.
Hayır, aslında ben düşündüm. Ne yapacağımızı çok iyi biliyorum. Çöpçülük işi yapacağız tabii ki. Geleceğin mesleği.
Ee, çöp derken çöp şiş falan mı? Kebapçı mı açıyoruz?
Hayır, tabii ki de öyle bir şeyden bahsetmiyorum. Tam anlamıyla çöpçülük.
Nasıl yani, anlamadım. Gerçekten çöpçü olmak için benden kredi mi istiyorsunuz? Çöpçülük yaparak para kazanamazsınız. Bana olan borcunuzu asla ödeyemezsiniz. Size para vermeyi reddediyorum.
Mavi, benim harika bir yöntemim var. Onu ikna edeceğim. Bana güven.
Sessiz ol dostum. Onu ikna edeceğini duymasın.
Ne konuştuğunuzu duyuyorum. Dibimden konuşuyorsunuz. Beni ikna etmen imkansız.
Beyefendi, size bir tane kağıt vereceğim. Şunu okur musunuz?
Ver bakayım ne yazıyormuş, merak ettim. Karşımdaki insanlara istedikleri kadar borç para vereceğime yemin ediyorum. Ne? Yemin mi ettim? Olamaz. Zorla yemin ettirdiniz bana.
Gördün mü Mavi? Ben sana onu ikna edebileceğimi söylemiştim.
Bak açık konuşayım, seninle ilk tanıştığımda kafan çalışmıyor sanmıştım. Ama beni gerçekten etkiledin. Harikasın dostum.
Bu haksızlık, beni kandırdınız. Bana zorla yemin ettirdiniz. Şimdi size parayı vermem lazım. Of, yapacak bir şey yok. Bir bankacı yemininden asla geri dönmez. Bekleyin burada, paranızı getireceğim. Böyle ucuz bir numarayla kandırıldığıma inanamıyorum.
Bak gerçekten çok zengin olacağız. Güven bana.
Güveniyorum sana. Şimdiden çok heyecanlıyım.
İşte paranız hazır. Ama borcunuz borç. Sakın ödememezlik yapmayın, tamam mı?
Merak etmeyin, merak etmeyin. Bir gün paramız olduktan sonra, istediğimiz her şeyi aldıktan sonra, karnımızı doyurduktan sonra, güzel kıyafetler aldıktan sonra ve Ferrari de alırsak ondan sonra belki ödeyebiliriz, evet.
Hanımefendi, ben cips almak istiyordum ama hepsi çok pahalı. Benim bunlara param yetmez ki.
Beyefendi, yeterli paranız yoksa alamazsınız. Bu konuda yapabilecek bir şeyim yok. Çok üzgünüm.
Cips de alalım. Olur mu?
Ortağımı duydun. Cips de aldıktan sonra belki öderiz.
Ha, beni gerçekten çok sinirlendiriyorsunuz. Eğer size saldırmamı istemiyorsanız alın parayı ve derhal gidin buradan.
Hadi kanka gel. Buradaki işimiz bitti.
İşte bu. Hayatımda ilk defa on liradan fazla bir param oldu.
Sen de amma fakirmişsin be. Ben bir kere yerde sahte iki yüz lira bulmuştum.
Saatte iki yüz lira mı? Bu çok yüksek. Ben saatte yüz lira bulmuştum.
İnanılmaz bir histi dostum, anlayamazsın. Sonra onunla markete gittim ve kasiyere uzattım.
Ee, sonra ne oldu?
Beni döverek dışarı attılar.
Hadi ya. Gerçekten çok üzüldüm.
Ben de ne kadar üzüldüm anlatamam.
Neye üzüldün? Dayak yediğin için mi?
Hayır, sahte iki yüz lira bulduğum için keşke sahte beş yüz lira bulsaydım.
Umarım bir gün saatte beş yüz lira bulursun.
Neyse ki şu andan sonra sahte paraya ihtiyacımız yok. Kendi paramızı kazanacağız. Çok büyük işler yapacağız seninle beraber. Şehrin kralı biz olacağız.
Peki o zaman şu işi yapmaya başlayalım. Bu parayı tam olarak nasıl kullanacağız?
Şimdi bak, öncelikle çöpçülük mesleğini sakın hafife alma. Bu gerçekten çok zor ve ağır bir meslektir. Bu mesleği yapmak istiyorsan bu işin içinden gelmelisin.
Dostum, ben zaten içinden geldim. Çöplükte yaşıyordum.
İşte benim ortağım. Aradığım kişi tam olarak sensin o yüzden.
Tamam ama hala parayı nerede kullanacağımı anlamadım. Yani parayla çöp mü satın alacağız?
Hayır. Parayla çöp kamyonu satın alacağız. Sonra o kamyonu kullanarak çöpleri toplayacağız. Topladığımız çöpleri de hurdacıya satacağız. Bu şekilde çok para kazanacağız. Şimdi anladın mı?
Vay! Anlamadım.
Her şeyi anlayacaksın dostum, hadi gel.
Ama kebapçı fikri de hiç fena değildi, öyle değil mi?
Ee, tabi tabi.
Evet beyler, size nasıl yardımcı olabilirim?
Bakın biz buraya büyük bir iş girişiminde bulunmak için geldik.
Biz çöpçü olacağız.
Yani bakın benim size verebileceğim hiç çöp yok ama.
Beyefendi, siz bizi yanlış anladınız. Biz çöp kamyonu almak için buradayız.
Yani sanmıyorum ben sizin paranızın benim kamyonuma yeteceğini.
Yerinde olsaydım öyle konuşmazdım. Bak bakalım benim elimde ne var? Bir çanta dolusu para.
Vay canına, o kadar parayı nereden buldunuz? Çaldınız mı?
Ya, bankacıya zorla yemin ettirdik. <laughs>
Sanırım siz şu dışarıdaki kamyonu almak istiyorsunuz, doğru mu?
Aynen öyle. O araba için geldik.
Durun durun, benim arabayla ilgili birkaç sorum olacak.
Tabii ki sorabilirsiniz. İçinizde şüphe kalmasın. Ne istiyorsanız sorun.
Acaba bu araba mı daha hızlı yoksa Ferrari mi?
Çöp kamyonu alıyorsunuz beyefendi, yarış arabası mı alıyorsunuz? Bu nasıl kıyas? Tabii ki de Ferrari daha hızlı.
Peki bu mu daha hızlı yoksa Lamborghini mi?
Lamborghini.
Peki B M W mi daha hızlı yoksa bu mu?
B M W.
Peki Şimşek McQueen mi daha hızlı yoksa bu mu?
Şimşek McQueen gerçek bile değil.
Nasıl ya? Ben param olunca o arabayı alacaktım.
Bakın beyler, buraya ciddi bir iş mi yapmaya geldiniz yoksa dalga geçmeye mi? Alıyorsanız alın.
Tamam öyleyse hadi şimdi birazcık pazarlık yapalım. Ama ne demişler? Pazarlık araç başında olur. Hadi gelin. Şimdi erkek erkeğe konuşalım. Bu araba için kaç para istiyorsun?
Bakın biliyorsunuz son zamanlarda araba fiyatları bayağı bir yükseldi. Normalde iki yüz bin ama size iki yüz yirmiye bırakırım.
Vay be, inanılmaz bir indirim yaptınız. Tabii ki alıyoruz.
Hayır dostum, bu kadar kolay lokma olamayız. Birazcık daha pazarlık yapmamız lazım. Ee, teklifim üç yüz.
Bana gelişi zaten yüz elli. yüz verin anlaşalım.
Bakın cidden o kadar paramız yok. yüz bin olmasın. iki yüz ellide anlaşalım.
Abi öğrenciyiz, dört yüz olur mu?
dört yüz mü? Ama dört yüze verirsem çok ucuza gitmiş olur. Zarar ederim.
Dostum bu adam hiç indirim yapacak gibi gözükmüyor. Çok sert kayaya çarptık. Ne yapacağız?
Hadi Mavi, ben sana güveniyorum. Onu ikna edebilirsin.
Bak abicim bizi kırma. bir milyon verelim, el sıkışalım, olur mu?
Sizin için yapabileceğimi yaptım beyler. Daha fazlasını yapamam. iki bin lira verin anlaşalım.
Ah, yapacak bir şey yok. Tamam, senin dediğin gibi olsun. iki bin liraya kabulüm.
İşte bu be. Hadi hayırlı olsun.
İşte başlıyoruz.
Oh be, gerçekten çok iyi pazarlık yaptım. Kendimle gurur duyuyorum. iki yüz bin lira istedim ama iki bin lira aldım. Bu çok büyük bir... Bir dakika ya. Ne yaptım ben?
Va! Dolandırıldım la. Va! Para gitti la.
Beni kandırdınız. Paramı hemen geri getirin hırsızlar.